Geri çevirdik ki?
Bu işin polisi, askeri var. Kaymakamı, valisi var. Bu dipsiz kuyu usta. Nereye kadar gidebiliriz ki?
Polisin, askerin anası babası yok mu? Onların feryadı benim için her şeyden önemli.
Usta, terör diyecekler. Örgüt diyecekler. Bu işte kimseye derdimizi anlatamayız.
Derdi olanın derdini dinlerim. Dert çıkaranın başına dert olurum. Benim elimden bu kadarı gelir.
Tamam usta, anladım. Daha yoldayız. Bir iki saat alır. Varınca haber veririz abi.
Can Polat mı?
Hı hı.
La söyleseydin merak etmeseydi.
Onu merak etmemiş. Birileri gelmiş onu diyor.
La kim gelmiş?
Ne bileyim dayı, anlamadım ki. Birinin kızı örgüte kaçmış, onu bulacakmışız.
Hangi örgüte? La ne kızıyorsun yeğenim?
Ne kızacağım dayı?
Yo yo yo. Senin bu sıralar pek keyfin yok.
Yo.
E işte ben de onu diyorum. Niye keyfin yok? Kıza mı canın sıkıldı?
Hangi kızı?
Can Polat'ın dediği kıza.
Tanımam etmem dayı. Niye canım sıkılsın?
E o zaman niye keyfin yok?
Dayı, seninle operasyona gitmedik ya daha evvel. Bu benim normal halim.
La Allah anormal halinden korusun o zaman yeğenim. Operasyon dediğinde ne var? Gideceğiz, bakacağız. Dediğimizi yapmamışlarsa kulaklarından çekeceğiz.